Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza, ailemize. Evet arkadaşlarım, bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi ve siz. O sizinle ilgili ne düşünüyor, siz onunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onun size karşı duyguları ne? Sizin ona karşı duygularınız ne? Sürekli sadece hep aklınızdaki kişiye bakmakla olmaz. Biraz da size bakalım. Evet, gönderin şöyle güzelce enerjileri. Bir aksın iyicene, bir gelsin enerjileriniz. Geldi. Hissediyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Ben kolektifin enerjisini hissediyorum. Evet. Bir bakalım aklınızdaki kişi ve siz birbirinize karşı neler hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Bu masada da kartlarım kaymayınca yani şöyle ikisi birden gelmek istiyor. Şöyleydi. Bu ilk gelmek istedi çünkü. Bir tane de şu mevcut enerji olsun. Bu da olası sonuç enerjisi olsun. Evet arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Ee, beni soranlarınız oluyor. Yorumlara e, mutlaka ki cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlarım. Ben de çok iyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sadece çok çok yoğun geçiyor günler. Bugün de odamın şeklini şemalini bir değiştirdim. Bir anda böyle dedim ki artık yeter yani. Ben masamı camın kenarına almak istiyorum. Annem olur mu olmaz mı falan filan dedi ama oldurduk Allah'ın izniyle. Yani ben de sizlerle böyle durumu paylaşmak istedim. Evet. Bu arada üçüncü çekilişimiz de devam ediyor canlarım. Katılmak için artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Bildirimlerin tümünü açmanız gerekiyor. Aşağı yorumlara da aboneyim, katılıyorum ve istediğiniz bir açılım e, konusu varsa onu da benimle paylaşabilirsiniz. Bunların üzerine ne alalım derken buna gidelim. Bunu alalım. Çok düştü. Yani üç tane birden düştü.
Evet, yapmamı istediğiniz açılım konularını da yazabilirsiniz. Bu arada üçlü ilişkilerle ilgili kolektif açılım yapmıyorum arkadaşlar. Yani yapasım gelmiyor. O kadar yani odaklanıyorum, düşünüyorum, ediyorum. I-ı. Çok karma karışık geliyor enerjiler. O yüzden yapmayı tercih etmiyorum. Evet, bunların üzerine başka aşk notları kartlarımız. Bunları çok sevdim. Çok güzel enerjisi var. Bu arada ee, açılım yani yorumlama dakikasını yazmayın arkadaşlarım. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Başlangıç süresini yazmayın. Tabii yazanlarınız oluyor illaki. Ama ben maalesef ki o yorumu onaylamıyorum. Eğer isterseniz tabii ki de videoyu ilerletip o şekilde de direkt yorum başlangıcına geçebilirsiniz. Evet, kalabalık bir kart destemiz var. Şöyle iki tarafında şöyle enerjisine de bakalım. Şunları şöyle çekelim. Şu kartlarımızı da şöyle alalım. Aklınızdaki kişiyi sol tarafa olarak aldım. Sizi bu taraf olarak aldım. Burası mevcut enerji, burası da olası sonuç. Olası ama. Arkadaşlar enerjiler değişkendir. Ve e, kendi enerjinizi kendiniz ancak e, nasıl diyeyim yönlendirebilirsiniz. Yani ne kadar çok pozitif, olumlu, güzel enerji çalıştırırsanız hayatınıza o kadar çok olumlu, pozitif enerjiler katarsınız. Her zaman gibi ne diyoruz? Gaybı, geleceği, ne olup ne biteceğini Yüce Rabbimiz bilir. Bizler sadece burada rehberlik veririz. Çıkan enerjiyi sizlere yorumlayıp aktarırız.
Evet, hadi bakalım. Başlıyoruz. Aklınızdaki kişi. Taahhüt ve taahhütünüz sınanıyor. Hadi bakalım. Buyurun buradan yakın. Bakın. Aklınızdaki kişinin enerjisi. Tabii ben yeni e, sisteme alışana kadar böyle olacak herhalde. Olaylar diyor ki taahhütünüz, taahhüt. Burada aklınızdaki kişi size bir söz vermek, sizinle bir şeyler imzalamak, artık anlaşmaya varmak istiyor. Ve burada da ay enerjisi olarak da taahhütünüz sınanıyor diyor. Umarım görebiliyorsunuz. Yani bu insan size vakti zamanında bazı belli başlı sözler vermiş olabilir. Bazı vaatlerde bulunmuş olabilir. Evet, kesinlikle sana geleceğim, sana adım atacağım, seninle birlikte olacağım. Sadece bana biraz zaman vermen lazım. Beni biraz yalnız bırakman lazım diye bir kelime ettiyse demek ki bu insanın size karşı vermiş olduğu sözler şu an sınanıyor. Yani aranızdaki bağlılığınız, o enerjiniz, o akışınız ne yapıyor? Sınanıyor. Peki sizin enerjinizde ne var? Keşif. Olumsuzluğu bırakma zamanı. Evet arkadaşlar, demek ki bu tarafta, yani kolektifte, hani dedik ya burası aklınızdaki kişi, burası siz. Sizlerin artık olumsuzluğu bırakma zamanı, artık biraz daha kendinizi keşfetmeniz, biraz daha niyetlerinizi olumluya doğru çevirmeniz, e, olumlu eğer niyetlerde, düşüncelerde, dualarda bulunursanız hiç ummadığınız hazinelere, hiç ummadığınız güzelliklere her an kavuşabileceğinizin enerjisini veriyor burada. Peki ilişkinizin mevcut durumunda neler var? İlişkinizin mevcut e, durumunda iki tarafta birbirini anlamak istiyor, anlamaya çalışıyor. E, çekim yasası arkadaşlar. Evet, sizin anlamanız gereken konu bu. Yani ilişkinin mevcudiyetinde şu var. Bağlılığınız gerçekten de sınanıyor. Yani bağlılığınızı bu taraf belki size çok fazla çektirmiş olabilir. Ya da siz o tarafa çok fazla size çektirmiş olabilirsiniz. İki tarafta da gerçekten de bir artık denge sorununu bitirme. Bunu sağlamanız gerekiyor. Ve bakın burada da tekrar bir yüzük ve e, boğa, yani sağlam. Bağlılığınızın sağlam bir şekilde size gelmesini istiyorsunuz. Bakın çekim yasası tutkusu var burada. Mevcut enerjinizde bağlılığınızı, birbirinize olan sevginizi anlamanız, kavramanız ve sonuç itibariyle de burada bir araya geleceğinizin mesajını alıyoruz buradaki mevcut e, durumunuzda. Ha derseniz ki e, biz ilişkiye tam olarak başlamadık, sadece flört olarak başlamıştık, ilişki adımına daha geçememiştik diye bir şey söylerseniz eğer, aranızda ne olursa olsun bir bağ var arkadaşlar. Ha, ister bu taraf evli olsun, ister bu taraf olsun, hiç fark etmez. Ee, geçen açılımda da arkadaşımız yazmış, evli değil ama anne baskısı var diye. İşte bakın olabiliyor böyle durumlar. Peki aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri.
Duyguları, eylemleri. Yani davranış şekli. Şu destemi de koyacak yer bulamadım. Şöyle koyayım bari. Siz zamana bırakmışsınız. Güzel. Aralarda spoilerler de veriyorum size. Hmm. Evet. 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 Güzel. Şimdi öncelikle arkadaşlarım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olan düşüncelerine baktığım zaman evet artık diyor ki ben ona karşı olan düşüncelerimi netleştirmem gerekiyor. Ona karşı olan bütün duygumu, sevgimi, saflığımı, bağlılığımı bir şekilde de ona göstermem gerekiyor. Onunla ilgili gerçekten de masum, saf, güzel e, düşüncelerim var diyor. Ve artık diyor alma verme. Bu insan sizin değerinizi gerçekten de hak ettiği gibi vermediğinin farkında arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor partnerime karşı onun değerini tam olarak veremedim. Onun artık değerini fazlasıyla vermem gerektiğini, karşı tarafı daha fazlasıyla mağdur etmemem gerektiğini, onunla ilgili olan düşüncelerimi, duygularımı en temiz, en saf e, haliyle ona aktarmam gerektiğini biliyorum diyor. Bunu düşünüyorum diyor. Neyi düşünüyor biliyor musunuz? Sizden aldıklarının size karşılığını fazlasıyla vermek. Bunları düşünüyor. Peki, önce bu tarafı bir bitirelim. Peki duygularında ne var? Duygularında şöyle bir şey. Duygular şu an e, duygularını tam olarak arkadaşlar yansıtamıyor. Çünkü halen daha kendini çözmeye çalışıyor. Bakın e, kaçtır çıkıyor. İkiz alev, ikiz ruh bağlantınız olabilir. Ve bu insan gerçekten de sizinle e, temiz niyetlerle, saf duygularla bir iletişime geçmek isteyebilir. Gayet centilmen, gayet kibar, gayet böyle e, nasıl söyleyeyim? Kendini böyle kibar bir şekilde, böyle nasıl diyeyim, egosuz bir şekilde yansıtmaya da çalışıyor olabilir. Çünkü bu insan diyor ki hayır diyor, daha fazlasıyla ona karşı olan duygularımı ben pasif halde tutmak istemiyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde size karşı artık sizin değerinizi fazlasıyla vermek istediğini, artık daha fazlasıyla karamsarlık ya da e, negatif enerji çalıştırmamanın doğru olduğunu savunuyor. Ve duygularında da diyor ki karşı tarafa olan duygularımı artık hayır diyor, pasif tutmak istemiyorum. Daha fazlasıyla ona karşı hareketsiz, kayıtsız ya da onunla olan çekim e, yasasını, yani çekim gücünü, sevgi bağını, hani hiçbir şey yapmasa da sizden ona gelen bir enerji akışı var. Ve bu enerji akışını daha fazlasıyla reddetmeyi kabul etmiyor.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, ve diyor ki evet diyor e, şu an diyor bir savaş mücadele içerisindeyim. Neyle ilgili savaş içerisinde? Tabii ki de cinsel <clears throat> arzuları var burada. Size karşı çok büyük tutkuları ve arzuları var burada. Burada bir yirmi dokuz kadın e, Venüs, burada da bir yirmi sekiz erkek e, figürü çıkmıştı. Diyor ki ben diyor adım atacağım kadına karşı egosuz, kibirsiz bir şekilde gitmek istiyorum. Burada egolarından arınmaya çalışıyor. Egolarıyla büyük bir savaş içerisinde. Peki gerçekten de bir adım olma ihtimali var mı? Ee, adım olma ihtimali olabileceğini hissediyorum ben arkadaşlar ama kişi burada gerçekten de fazlasıyla artık e, egolarıyla, şu gurur, kibir konularıyla var ya, bununla ilgili büyük bir savaş vermek istiyor. Hani bu insan zaten daha öncesinden size karşı çok fazla böyle narsist, ego, ben, ben merkezci, bencil, böyle sadece kendini düşünen, kendini önemseyen bir yapıda olmuş olabilir ama davranışlarında artık egolu davranmak istemiyor. Sadece benim dediğim olsun, sadece benim istediğim olsun, sadece ondan sonracıma e, <clears throat> benim e, istediğim şekilde bu ilişki olsun modundan çıkmaya çalışıyor ve hayır diyor, ben savaşıyorum artık diyor. Ona karşı herhangi bir şekilde pasif kalmak istemiyorum. Aksine e, daha fazlasıyla kendimi çözmeye başlıyorum diyor buradaki aklınızdaki kişi. Ve size bakıyorum, siz diyorsunuz ki artık eyleme geçeceksen geç, artık bir buluşma olacaksa olsun. Ben seninle gerçekten de artık bir araya gelmemiz gerektiğini ve birçok konuyu da artık askıya almamamanız gerektiğini, yani diyorsunuz ki burada daha fazla artık yeter. Ee, neyin dinlenmesindesin, neyin inzivasındasın, beni takip ettiğini biliyorum. Çoğu e, kolektif aklındaki kişinin gerçekten de onu takip ettiğini, stokladığını, onu bir şekilde de olsun e, ona ulaşmaya çalıştığını görüyor ve artık diyorsunuz ki yani yeter, e, daha fazla bu pasif durumda olma, eğer geçeceksen eyleme geç ee, ve artık diyorsunuz ki burada bizim diyor tamamlanma, bir araya gelme vaktimiz geldi. Çünkü burada ilahi zaman çalışıyor. Divine, e, divine timing. Aa, okuyabildim. E, ilahi zaman diyor işliyor ve biz seninle bir şekilde de olsa diyor biz artık bir buluşacağız, bir bir araya geleceğiz, bir yüz yüze geleceğiz diyor burada e, kolektif olarak siz diyorsunuz bunu. Aklınızdaki kişi artık zaten diyor ben eyleme geçeceğim ama yani geçeceğim diyor, yani o egolarımdan, o kibirimden, narsizliğimden arınmaya çalışıyorum. Daha fazlasıyla ego çalıştırarak e, kendimi pasif tutmak değil aktif hale çevirmek istiyorum diyor. E, burada size bakıyorum, siz artık yani uzaklaşmışsınız, ona karşı herhangi bir duygunuz yok. Diyorsunuz ki artık yani kusura bakma, Ben sağlamlık istiyorum, netlik istiyorum. Ee, bir iletişim, bir haberleşme istiyorsunuz. Sağlam iletişimler, sağlam haberler istiyorsunuz. Ee, bunlar da gelmediği için artık kalbiniz, duygularınız biraz böyle soğumuş, hisleriniz alınmış. Ona karşı herhangi bir şekilde nasıl diyeyim böyle empati bile kurmak istemiyorsunuz. Ee, ve diyorsunuz ki artık yani ben ı-ı, yani bu insan gelmeyecek. Bu, bu insandan beklediğim sanki haber gelmeyecek, iletişim gelmeyecek. Bu insanın bana karşı duyguları yok gibi. Bu insan ne kadar hissiz, duygusuz bir insanmış. Ee, sanki bu taraf bu tarafı çok fazla böyle yansıtmış. Hani bu taraf ne kadar çok hissiz, duygusuzmuş gibi davranmışsa burada da partnerler de aynı şekilde. Hissizleştim ya diyor. Artık yani e, sağlam böyle kalıcı, böyle net bir şekilde haber, iletişim gelmiyor ve ondan iletişim gelmeyince de ben uzaklaşıyorum. E, beni kendinden uzaklaştırıyor diyorsunuz. Türkçesi evet bu. Ve e, eylemlere bakıyorum. Arkadaşlar burada gerçekten de siz bir e, mesafenin, uzaklığın olduğunun farkındasınız. Artık bir yol ayrımına gelmişsiniz. Diyorsunuz ki artık yani bu yolda e, bana kim aşkını sunarsa ya da partnerim bana gerçekten de o sağlam kalıcı teklifle gelirse ben bu insanı değerlendiririm. Ama karşınızdaki insanı biraz daha böyle şey olarak görüyorsunuz. Varsa yoksa işi, gücü, parası, maddiyatı, yani resmen böyle sanki e, aklınızdaki eril midir artık dişil midir her neyse bilemiyorum yani. E, hani bu taraf dişil de olabilir, eril de olabilir. Burası da keza aynı şekilde. Diyorsunuz ki adamın ya da kadının varı yoğu para. Bu insan evet e, çok fazla maddiyatçı, çok fazla kazanç elde etmeye çalışıyor. Bir diğer senaryoda arkadaşlar artık diyorsunuz ki ben bana çok fazlasıyla değer veren, benim değerimi böyle e, zirveye çıkartacak olan, duygularını böyle akıtacak olan kişiyle birlikte olmak istiyorum. Çünkü beklediğim insandan herhangi bir şekilde iletişim ya da kalıcı ondan sonra bir sevgi, bir duygu, bir his alamıyorum. E ben de ondan böyle bir his alamadığım için, bunu biz birbirimizle e, iletişime geçip de konuşamadığımız için ben de diğer e, nasiplerime doğru gidiyorum diyor buradaki sizin enerjiniz. Peki olası mevcutta ne var? Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Hmm. Gerçekten de bu insanın artık sadece düşüncede size e, eyleme geçmesinden sıkılmışsınız. Burada olası sonuçta enerjide şöyle bir şey diyor ki evet diyor, biz aslında birbirimize karşı bir iletişime geçmeyi istiyoruz. Özellikle burasını eğer eril olarak aldıysanız, yani partnerinizi eril olarak dinliyorsanız diyorsunuz ki ya arkadaş bu adam habire ondan sonra bana adım atmak istiyor.
E, benimle birlikte olmak istediğini söylüyor. Ama benden sakladığı bazı durumlar var, var ve bana gerçekleri yansıtmıyor. Çünkü biz onunla gerçekten de gece gündüz gibiyiz. Yin yang enerjisi. Burada birbirimizi tamamlamak yerine burada birbirimizde e, çok fazlasıyla tartışmalar içerisine giriyoruz. Çok fazlasıyla zıtlaşmalara giriyoruz. Benim yani burada e, özellikle dişil tarafımdan gelen yoğun enerji şu. Ya doğru düzgün geleceksen gel ya da gelmeyeceksen çık git. Ben artık senin sadece bu gelmek istiyorum, yapmak istiyorum, çözmek istiyorum, bunu başarmak istiyorum sözlerine karnınız tok. Bunu yansıtıyorsunuz bu insana. Ve bu insana da diyorsunuz ki yani istekte ya da lafta kalmasın. Gerçekten bana adım atacaksan gel. Eğer net bir şekilde eğer e, bana sağlam kalıcı adımlarla gelmeyeceksen ben diğer nasibime doğru gidiyorum. Bak beni kaybediyorsun diyorsunuz burada. Yani kolektifin enerjisi artık yani bizim bir araya gelme, tamamlanma, o gece gündüz enerjisinde de olsa hani eril ve dişil, ateş ve su, işte havayla toprak gibi bir araya geleceğinizin çok fazlasıyla farkındasınız. Ama bu taraftan herhangi bir şekilde aktiflik gelmeyince bu taraf ne yapıyor? Uzaklaşmaya başlıyor. Uzaklaşmaya başlıyor. Bu tarafta diyor ki sana gelmenin yollarını arıyorum. Sana yansıtmaya çalıştığım şey bu. Sen benden ya geleceksen gel diyorsun ya da gelmeyeceksen bitirelim. En azından bir yüz yüze gelelim de helalleşelim. Arada herhangi bir şekilde üçüncü kişi var mı diyorsanız arkadaşlar burada bir kılıç dörtlüsü var. O da kılıç üçlüsünden sonra gelen karttır. Demek ki üçüncü kişileri artık tamamıyla bitirmiş. Tamamıyla artık yani siz özellikle üçüncü kişileri araya sokmak istemiyorsunuz. Bu tarafa bakınca üçüncü kişi enerjisi yok olarak gözüküyor. Ha, varsa da bu insanın istediği, yansıtmak istediği şey sizinle tamamlanmak ve ben varım demek. Ben bu işi çözeceğim demek. Olası gelecekte sizin partneriniz artık yani yeter. Yeter. Ben bir şekilde de olsun seninle evet, seni anlamaya başlıyorum. Seninle aramızdaki ondan sonra o sevgiyi, paylaşımı, enerjiyi, tutkuyu, o bağı artık daha fazlasıyla kuvvetlendirmek istiyorum enerjisi çalışıyor burada. Peki onun dışında, onun dışında bir de şuradaki enerji kartlarımızdan bir bakalım. Kuantumla bakmıştık. Bir de enerji kartlarımızla bu ilişkinin olası sonucuna bir bakalım.
Bakalım. Arkadaşlar önünüzde çok fazlası olasılıklar var. Bu olasılıkları, fırsatları tamamıyla kullanmanız gerekiyor. Özellikle aklınızdaki kişinin bu tarafın enerjisine baktığım zaman bu içinde bulunduğunuz çıkmazlardan çıkabilmek için önünde çok fazlası olasılıklar var. Bir sürü kapısı açık ve bu kapıları gerçekten de fırsatları da çok iyi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Bu insan evet adaleti sağlamaya çalışıyor, dengeyi sağlamaya çalışıyor. Bolluğun, bereketin, sevginin, aşkın akışını daha fazlasıyla kuvvetlendirmek istiyor. Öte yandan başka ve kaygılanıyor arkadaşlar, kaygılanıyor. Sizin e, onu başka bir insana tercih edip bırakıp gitmenizden, tamamıyla uzaklaşmanızdan korkuyor. Ve bilinçaltında da fazlasıyla bunu çalıştırıyor. O yüzden zaten diyor ki ben artık karşı tarafa, karşımdaki insana o e, değeri vermeliyim. Ve size bakıyorum, sizin nasipleriniz fazlasıyla akıyor arkadaşlar. Siz artık gerçekten de sizi seven insana değer verecek olarak gözüküyorsunuz. Hani diyorsunuz ki benim e, bana değerimi, bana gerçekten de bu duyguları, bu aşkı kim sunacaksa ona değer vereceğim. Ve artık eskiye olan e, bağlılıklarımı tamamıyla bitirmek istiyorum ve e, daha fazlasıyla hani sabretmek istemiyorum. Sabır enerjisini burada bu taraf şunun için çalıştırıyor. Bağlılık. Yani daha fazlasıyla maske görmek istemiyorsunuz. İkilemlerde olmak, işte sana gelmek istiyorum da şunu çözeceğim, bunu çözeceğim. Böyle bahaneleri duymak istemiyor bu taraf. Bu tarafta kendisine sunulan bazı birçok ondan sonra açık kapılar var. O bolluk bereket zaten akıyor ve diyor ki ben bunları nasıl değerlendireceğim? E değerlendireceksin zaten, burada senin yapman gereken konular burada açığa çıktı. Ne çıktı arkadaşlar? Bu insan ne yapacak? Daha fazlasıyla ego, kibir, işte gurur, bunları yapmayacak. Ben de artık bu kameranın şeyine nasıl alışacaksam şöyle çevireyim bari net olsun. Ee, daha fazlası ego yapmayacağım diyor. Çünkü bununla ilgili zaten gerekli e, savaşımı veriyorum. Ben gerçekten de sevdiğim kadına karşı büyük bir tutkuyla cinsel çekim var arkadaşlar. Sizi arzuluyor bu insan. Fazlasıyla arzuluyor. Ha sadece arzuladığı için mi gelir ya da gerçekten de e, masum, saf duyguları için mi gelir derseniz, evet, zihninde masumiyet, saf sevgiler, saf duygular var burada ve artık zaten bunun kararına varmış. Diyor ki artık yani yeter diyor. Ben bu tarafa gereken e, hakkı vereceğim, gereken karşılığı vereceğim ve ona e, bir şekilde de olsun e, yaklaşmanın, bu işi çözüme ulaştırmanın e, net bir çözümünü bulacağım diyor buradaki aklınızdaki kişinin enerjisine. Ama sizin bu tarafınıza baktığım zaman siz diyorsunuz ki no, geleceksen geleceksin, gelmeyeceksen bana fazlasıyla duygusunu, aşkını, değerimi, Neyi hak ediyorsam onu fazlasıyla veren insanı seçeceğim diyorsunuz. Çünkü bakın arkadaşlar artık burada bir yol ayrımındasınız. Seçim. Sağ mı sol mu? Eski mi yeni mi? Bunu düşünüyorsunuz ve verdiğiniz zaten karar da size gerçekten de bu teklifi sunacak olan kişiyle olacak. Evet arkadaşlarım. Olumlu olan bütün mesajları sizlerin adınıza aldım, kabul ettim. Ee, ve şükürler olsun ki öyle de oldu. Evet, bir açılımımızın daha sonuna geldik. Ee, ben bu arada kartlarımı da toparlıyorum. Ne için toparlıyorum? Hadi bir de soru cevap yapalım. Öyle nokta, noktalandıralım. Ben niye bu aralar pek konuşamıyorum anlamış değilim. Ama sizin kartlarınızı üst üste koydum. Şu yılan kartı değil de şu gece gündüz tamamlanma kartı üstte dursun. Melek kartlarım burada. Arkadaşlarım üç tane soru, üç tane cevap. üç soru için tek bir, e, pardon. üç soru için üç cevap. Tek soru için üç cevap da alabilirsiniz. Yani tamamıyla sizin o güzel kalplerinize bırakıyorum. Yani gerçekten burada aldığımız enerji şu. Özellikle hani ben kendim sizlerin adınıza aldığım enerjiyi bir kez daha üzerinden tekrar geçmekte fayda görüyorum. Bu taraf gerçekten de size olan bağlılığınızdan dolayı sınanıyor, sınanıyor. Hani sizinle bir araya gelebilmek için o zorlukları, o gururu, o kibiri, o narsizliği, o bencilliği, işte üçüncü durumları, işi, gücü falanı filanı, uzaklığı tamamıyla bitirebilecek mi? O sınanıyor burada. Siz olumsuzluğa kapılıyorsunuz. Olumsuzluğu bitirdiğiniz anda zaten bu insanla bir araya gelme potansiyelinizi biraz daha yükseltme imkanınız var. Bunun yüksek olasılıkla mesajlarını almış bulunuyoruz burada. Evet. Birinci cevap, ikinci cevap, üçüncü cevap. Evet. İsterseniz burada videoyu durdurarak iyicene odaklanabilirsiniz. Bir de deste seç niye yapmıyorsunuz diyorsunuz arkadaşlar. Deste seç de deste seçmelerde odaklanamadığınızı söylüyorsunuz. Ben de iki desteden de mesaj alabilirsiniz diyorum. Ama herhalde böyle karşılıklı sizi değerlendirmek daha güzel gibi geldi bana. Evet, açıyorum. Birinci cevap bırakın.
Bırakın dedi. İkinci cevap durmayın dedi. Ay bu durmayın kartı herhalde sizin partnerinize gidiyor ha. Ve üçüncü cevap daha çok bilgi edinin. Tekrar ediyorum. Birinci cevap bırakın. İkincisi durmayın. Üçüncüsü daha çok bilgi edinindi. Evet. Bütün izleyen herkese, abone olan ya da olmayan, tüm izleyen herkese, burada çalışan ve benim niyet alarak yapmış olduğum bu e, pozitif enerji, şifa çalışması izleyen herkese an itibariyle onların üzerinde çalışsın arkadaşlar. Biliyorsunuz ben sadece abonelere ya da takip edenlere e, niyet almıyorum. Ben tüm kolektife e, hizmet eden ve rehberlik veren bir rehber olduğum için ha, isterseniz dediğim gibi abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz, e, videoyu beğenebilirsiniz, hatta paylaşabilirsiniz videoyu. Ee, onun dışında yapmamı istediğiniz açılım konuları varsa onları da aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, abone olup da ondan sonra çekilişten de faydalanabilirsiniz. Tamamıyla sizin o güzel kalplerinize bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Çok çok sevgiler.